Galiba ya. Eray abi çok komiksin.
Ağacın üstünde uyuyayım falan demiş. Ondan sonra aslan gelmiş yine ağacın üstündekini sikmiş. Allah Allah, ulan bu ne diyor bu aslan yani ya.
Ya bir de anlatayım dur şunu. Oğlum siz bunları seviyorsunuz böyle hikayeleri. Anlatayım.
Kanka.
Eray Niyazi Hobbit bir gün ormana kamp yapmaya karar vermişler, tamam mı çit? Ondan sonra bunlar işte ormana gitmiş.
Yes kiram ya.
İşte böyle takılmışlar etmişler. Gece falan olmuş, tamam mı böyle? İşte uyuma saati gelmiş. Hobbit'le Eray gitmiş aşağıda kampını çadırını kurmuş uyumuş. Bu arada akıllılık yapmış. Ulan demiş bu enayiler buraya gitmiş. Bu çadırda uyuyorlar. Ben de gideyim ağacın üstünde uyuyayım demiş, tamam mı? Hani akıllı ya Niyazi sözde. Sonra aslan gelmiş. Aslan kampı basmış falan böyle takılmış. Ağacın üstündekini götünden çatır çutur sikmiş. Tamam mı? Onu demiş ya Allah Allah ne alaka aslan gelip bizi götümüzden sikiyor demiş. <laughs> Tamam mı? Bak komik tarafı geliyor şimdi.
Ya kanka siktir git.
Bak komik tarafı geliyor işte bu 2 olmuş, 3 olmuş, 4 olmuş. <laughs> Ya ne kadar komik. Ondan sonra işte gitmişler etmişler falan böyle. Bone artık demiş ya demiş bu aslan gelip her gün kampta beni götümden sikiyor demiş. Ağacın üstüne gelip hani sikiyor demiş aslan. Bu sefer ben bu pezevenklere gideyim söyleyeyim hani akıllı ya Niyazi. Emir'le Eray'a gitmiş demiş ki ya beyler demiş siz ağacın üstüne uyuyun ben bugün aşağıda uyuyacağım sıkıldım demiş, tamam mı? Ondan sonra ne olduğunu bak tahmin edin mi? Ne olmuş biliyor musunuz mu? Aslan gelmiş kampa. Demiş ki ulan demiş hep ağacın üstündekini sikiyorum. <laughs>
<laughs> Yeter artık ya.
Bu sefer de demiş ki o kamptakini sikeyim demiş. Bu ne yine götünden sikmiş. Böyle bir komik hikaye. Nasıldı?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu hikayede niye sürekli ben sikiliyorum?
<laughs>
Amına koyayım bir hep ben sikiliyorum ya.
Ama kanka hikayenin komikliği burada zaten. Bak insanlar nasıl gülüyor amına koyayım gördün mü?
Oğlum paket yap, evde de gülelim amına koyayım lan.
Tamam ben size dur ben
Çok komikti.
<laughs>
size bir tane daha anlatayım. Buraları bak buradan başlamıştı bir hikaye dur. Bir tane daha anlatayım size.
Ya siktir.
Bir gün Temel bir gün Temel'le Fadime yani pardon Temel demiş ki bir gün. Ya demiş artık benim evlenme yaşım gelmiş. Ben artık böyle hanım hanımcık. Kimseye böyle sevgili olmamış zamana kadar. Ondan sonra böyle nasıl derler hiç böyle eline biri değmemiş bir kadın istiyormuş, tamam mı Temel? Köye gitmiş. Köyde Fadime ile tanışmışlar etmişler böyle. Fadime ile nasıl derler evlenmişler. Tamam mı chat? Ondan sonra işte Fadime hiçbiriyle birlikte olmadığı için Temel anlatıyormuş işte. Bak diyormuş bu böyle pipi diyormuş. Bak diyormuş işte bu meme falan diyormuş böyle. Temel bunu anlatıyormuş, tamam mı ondan sonra? Bir gün işte böyle bu 1-2 falan bunlar gerdeğe falan girmiş böyle. Seks meks yapmışlar. Bir şey yapmışlar böyle. Ondan sonra Temel demiş ki pardon Fadime böyle sürekli Temel'in pipisine pipi diyormuş yani pardon yani yarrağına pipi diyormuş yani özür dilerim orayı yanlış yaptım.
Ondan sonra işte Temel demiş ya demiş artık bu benim canımı sıkmaya başlamış. Demiş ki Fadime'ye. Fadime demiş. Amına kodumun şey pipi değil demiş. Yarrak demiş. Fadime de ne demiş biliyor musun Niyazim?
Ne demiş Eray'ım?
Sen bu zamana kadar yarrak görmemişsin demiş. <laughs>
<laughs>
Ulan var ya yemin ediyorum. Oğlum bugün ne güzel şakalar, hikayeler anlattı. Bir tane anlatayım mı?
Bir tane daha, bir tane daha
Bir
Yok kanka yok yok yok.
son.
tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir
Yok.
Bir
tane, bir tane, bir tane.
Bir tane ne anlatayım size ben ya?
tane daha, bir tane daha abi.
Bir tane, bir tane.
Ne var abi?
Kanka ben sikilmeyeyim ya hikayede.
Dur bakayım ne anlatayım ben size. He, onu ver o müziğe. O müziği ver, geçiş olsun o müzik.
Tamam bekle. Hazırlan.
Tamam.
3, 2, 1.
2, 1. Nasıl? Tamam. Hikaye kalmadı aklımda. Hikaye keşke o geçişe.
O zaman
<laughs> La bu da komik ya, bu da komik ya.
Bu ne ama? Ne ama Hasan Can mı? Gel buraya. İsmin ne orospu çocuğu? Anlat bakalım bir.
Ha bebiş, ha, amını bızını bilet vereceğim sana.
Ha, bebiş senin tahtaya yazıyorum. Gel buraya. Gel buraya bebiş. Sana konser bileti veriyorum chat'teki.
Bana bir tane sıçma hikayeni anlatsana.
Bana bir fantezini anlat bebiş. Ha, ama bu hikaye daha iyiydi. Neydi o?
Sıçma hikayeni anlat.
Bakayım buna. Twitch'te biri çocuk geldi, garson taradı.
Bak.
Seni bir yerden gözüm ısırıyor dedi bana. Ben dedim Twitch'tendir falan dedim büyük ihtimalle. Ondan sonra yok abi kangal mangal dedi amına koyayım. Ondan sonra ne de oldu beğenirsiniz. Bir anda Teoman şey dedi. Ne oldu o cool ses tonuyla? Çakal orada yarıldı amına koyayım. Ondan sonra ben de dedim bak işine ya falan dedim. Lan bu Kemal hikayesi değil mi? <laughs> Ulan ne olaydı ya.
<laughs>
Bura nere amına koyayım? Nereye girdim ben ya?
Kapat şunu, orospu çocuğu kapat şunu.
<laughs>
sen bunu niye patla?
Sen...
O zaman al bunu al. Bunu al, bunu al.
Eray komik adamsın ya vallahi billahi.
Bu ne ya kahve? Boomer mısın sen ya?
Oğlum çok komik, çok komik.
Abi bunu bilmiyorum orospu çocuğu. Gülesim kaçtı orospu çocuğu gülmedim.
Allah Allah.
O zaman bu var, bu var.
Orospunun doğurdu. Biraz erken gelsin götünü mü sik?